Sevgililer gününüz kutlu olsun. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu sevgililer gününü madem evde geçiriyoruz, öyle pijamalarımızı giyip terliklerimizi giyip yatmak yok. Giyineceğiz, süsleneceğiz, hazırlanacağız. Sevgililer gününü sevdiğimizle birlikte güzelce kutlayacağız. Ve ben de bugüne özel böyle aşk dolu, kalp dolu, eğlenceli, süper bir makyaj yapmaya karar verdim. Umarım bu makyajı beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edin. Makyajın detaylarını Instagram'da da paylaşıyor olacağım. Videoya geçebiliriz. Makyaja başlamadan önce yüzümü güzelce tonikle temizliyorum. Detaylı bir temizlik de yapabilirsiniz. Yüzünüzü güzelce temizleyicilerle yıkayabilirsiniz. Ben şu an sadece tonikle temizliyorum yüzümü. Makyaja birazcık hazır hale getiriyorum. Toniğin ardından serum uyguluyorum. Birazcık yüzümün serumu emmesini bekliyorum. Ondan sonra da yüzüme baz uygulamaya geçeceğim. Makyaj bazını da cildime güzelce yediriyorum. Gözenek dolduran bir makyaj bazı tercih ediyorum şu anda. N Y X Cosmetics'in Pore Filler bazını tercih ediyorum ben. Herhangi bir bazı kullanabilirsiniz yüzünüzde makyajdan önce. Ve ardından fondöten uygulamaya geçeceğim. Maybelline New York'un Super Stay Stick fondötenini tercih ediyorum şu anda. Onun arkasında kendi süngeri var. Bu süngeri kullanarak güzelce fondöteni yüzüme yediriyorum. Fondöteni uyguladım güzelce ve kapatıcı uygulamaya geçiyorum. N Y X Cosmetics'in Born to Glow kapatıcısını kullanıyorum. Bu kapatıcının kapatıcılık özelliğini ve cildime verdiği o parlak hissiyatı seviyorum. O yüzden bu fondöteni tercih ediyorum şu anda. Ve bir fırça yardımıyla güzelce yediriyorum yüzüme. Ardından far paletimde kırmızı rengi kullanacağım. Bunun için kırmızı rengin üzerine birazcık makyaj sabitleyici sprey sıkıyorum. Makyaj bazı da kullanabilirsiniz bunun için. Böylelikle eyeliner ya da jel far elde etmiş oluyorum. Ve gözümün üstüne şöyle bir çizgi çekeceğim. Sonra daha küçük bir far fırçasıyla pembe tonu alıyorum. Çektiğim çizginin üstünden pembe uygulamaya başlıyorum.
Göz pınarlarıma doğru birazcık daha pembe uygulamaya devam ediyorum. Ardından siyah eyeliner'ı çekerken küçük bir kalp ekleyeceğim. Böyle kıvrılarak gelen bir kalp gelecek gözlerimden. O yüzden göz pınarımın içinden başlıyorum. Dışarıya doğru çekiyorum. Gözümün kenarına geldiğim zaman göz kapağımın dibinden birazcık uzaklaşıyorum. Daha yukarıdan geçeceğim. Sonra eyeliner'ın ucunu biraz daha dışarı getirdikten sonra şu göz kapağımın düşüklüğünden kurtulup yukarı doğru kıvırmaya başlayacağım. Böylelikle gözümün kenarında küçük bir kalp olmuş oluyor ve eyeliner'ımın kuyruğunu çekmeye devam ediyorum. Böylelikle eyeliner'ımızın üstünde küçük bir kalp oluştu. Aynı işlemi diğer gözüme de yapıyorum. İki eyeliner'ı da tamamladıktan sonra şuradaki güzel paletimi alıyorum. <laughs> Şuna bakın ya, çok tatlı, renklere bak, çok tatlı. Geçen haftaki videoda bu paletten bahsetmiştim. Şimdi de kullanıyorum. Bunun içindeki şu simli pembe renginden fırçamı alıyorum. Ve eyeliner'ımın üstüne hafif ışıltı vermesi için uyguluyorum. Göz kapaklarımın üstünü şu anda tamamladım. Göz altlarım için kesik uçlu eyeliner fırçamı aldım. Ve az önceki kırmızı renkle göz altlarıma birazcık uygulama yapıyorum. Ardından da küçük uçlu bir fırçayla da göz altlarıma birazcık kahverengi uygulayacağım. Son olarak da yine Diamond and Ice far paletinin içindeki şu inci beyazıyla göz pınarlarımın içlerine sürüyorum.
Ve biraz da kaşlarımın altına doğru aynı inci beyazını uyguluyorum. Küçük bir fırçayla göz kapaklarımın altına e, makyaj sabitleyici pudra süreceğim. Ardından yüzüme biraz kontör uyguluyorum. Ve aydınlatıcı uyguluyorum. Yanaklarımın üstlerine uygulayacağım. Şöyle elmacık kemiklerimi burnumun üstüne biraz sürüyorum. Aydınlatıcı olarak da N Y X Cosmetics'in Born to Glow'unu kullanıyorum. Çünkü bu aydınlatıcı cildinizde hiç yapay durmuyor. Zaten bunu daha önce alışveriş videomda bahsetmiştim. Kartlarda bulabilirsiniz. Yüzünüze sürüyorsunuz. Kendi cildinizin ışıltısıymış gibi duruyor. Hiç böyle yapay bir görünüm oluşmuyor. Çok da güzel emiyor cildiniz. Rahatsız da etmiyor yüzünüzü. Çok güzel bir e, aydınlatıcı. Tavsiye ederim mutlaka herkese. Böyle güzel bir ışıltı veriyor yüzünüze. Biraz da allık uygulayacağım. Ben allıkta şöyle bir şey tercih ediyorum. Ee, yüzüm böyle çok solgun görünmesin diye. Sadece yanaklara değil de şöyle burnumun üstüne de hafif allık uyguluyorum. Ve böylelikle sanki yüzümde doğal bir pembelik varmış gibi görünüyor. Ama tabii bu görüntü mesela şu anda çok fazla. O yüzden bir fırçaya birazcık pudra alıyorum. Ten rengi pudra. Ya da yine bu paletin içindeki ten renginden de yararlanabiliriz. Allıkların üzerine birazcık uyguluyorum. Böylece daha doğal bir pembelik ortaya çıkmış oluyor.
Sanki cildiniz böyle heyecandan kızarmış gibi bir görüntüye ulaşıyor. Bu görüntüyü seviyorum işte. Tekrar bu paletin içinde yer alan highlighter'la yanaklarıma, elmacık kemiklerime uygulama yapıyorum. Böylelikle ışıl ışıl pembe tonlarında bir makyaj elde ettim. Bunun üzerine de dudaklarda daha sade bir görünüm istediğim için e, Flormar'ın rujunu kullanıyorum. Bu kadar da sade olmasını istemediğim için de yine de yine Pretty by Flormar'ın birazcık daha pembe tonlarındaki rujunu dudaklarımın içine uyguluyorum. Sonra böyle bir ombre görüntüsü elde etmiş oluyorum. Parmağımla yaydırıyorum. Her yerine sürmüyorum. Ve yine üst dudağımda birazcık ışıltı istediğim için bu far paletini az önce gözlerimin üstüne kullandığım farı üst dudağıma doğru uyguluyorum. Böylelikle de ışıl ışıl çok sevimli bir makyaj elde etmiş oldum. Ve son olarak da kirpiklerime geçiyorum. N Y X Cosmetics On The Rise rimelini kullanacağım. Çünkü bu rimelinin kirpik lifting etkisi çok hoşuma gidiyor. Hemen uygulamaya geçiyorum. Daha dolgun bir kirpik görüntüsü için de takma kirpik takacağım. Rimelimle kirpiklerime birazcık şekil veriyorum. Yukarıya doğru kıvırıyorum. Böylelikle de kocaman kocaman belirgin gözlerim ortaya çıkmış oluyor. Sevgililer Günü için böyle aşk dolu pembe tonlarında bir makyaj tercih ettim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir bu makyaj. Sizin de makyaj önerilerini aşağıda yorumlara mutlaka bekliyorum. Bana sevgililer gününüzü nasıl geçtiğini de yazarsanız çok sevinirim. Videoyu bitirmeden önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutmayın. üç yüz abone hedefim var şu anda. üç yüz abone hedefine bir an önce sizin sayenizde ulaşmak istiyorum. Lütfen ama lütfen kanala abone olun. Gizli gizli videoları izleyip çıkanlar var. Çıkmayın. Lütfen siz de abone olun kanala. Ee, siz abone olduğunuzda ben çok seviniyorum. Yorum yapmayı da sakın unutmayın. Herkesi çok çok öpüyorum. Sevgililer gününüz kutlu olsun.